Asepsus Emlak olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 3750 metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bakın bu tarlamız bu şekilde ince uzun tarlaların içerisinde kalıyor ve artı Gönen manzaralı bir yerimiz. Ve burası da Yeni Akçapınar köyüne hemen kuş bakışı şu şekilde de göstereyim size. Yeni Akçapınar köyümüz burası. Ve buradan da alt tarafta ufak bir dere yatağı var. Yani sondajla da su çıkartabilirsiniz. Ve şuradan da baktığımızda Gönen manzarası şu şekilde Gönen manzaralı bir yerimiz. Bakın burası da Gönen. 3750 metrekare ince uzun. Hemen Gönen'e de aşağı yukarı 3 kilometre 4 kilometre mesafedeyiz. Üst tarafa da doğru bu şekilde ekilen, şu anda ekilmiş vaziyette bir yerimiz. Şu ağaçlığın oradan da alt tarafa doğru bir dere yatağı var. Buradan alt tarafa doğru bir dere yatağı var. Oradan da su bulma ihtimaliniz var. Ya da sondajla, alt taraftan sondajla su bulabilirsiniz. Bakın Yeni Akçapınar'ın ana asfalt dediğimiz, bak araç geçiyor şu anda bakın. Ve Yeni Akçapınar'ın yerindeyiz. Ve yavaş yavaş üst tarafa doğru çıkalım. Sınırlarımız bu şekilde. Şu an yeşil olarak ekilen tarlamız. Gönen'e de aşağı yukarı 3-4 kilometre bir mesafemiz var. Ve bakın şu şekilde de yeniden Gönen'i bir gösterelim. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine bakalım. Şimdiden alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Gönen kaplıcaları ile meşhur çok güzel bir ilçemizdir. Antik çağlardaki isimleri Asepsus ve Artemea olan ilçe, tarih boyunca çeşitli medeniyetlere de ev sahipliği yapmıştır. Milattan öncesine dayandığını şehrin adı, Sıcak Su Şehri, Törmi, hamamlarda, Grenike'nin hamamları olarak geçmektedir. Gönen, oldukça zengin bir kültürel ve tarihi mirasa sahiptir.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.